Videoya başlamadan önce ufak bir duyurum var. Instagram üzerinde Unturned ile ilgili özgün ve düzgün paylaşım yapan pek bir sayfa yok. Bir süredir açık olan Instagram hesabımızda Unturned ile ilgili güncelleme notları, komik montajlar, komik caps'ler ve benzeri şeyleri paylaşmaktayız. Çok olmasa da ara sıra takipçilerimize çekilişler de düzenliyoruz. Linkimiz açıklamada bulunuyor. Bizi takip etmeyi unutma.
Dragon Fang'im var. C4'üm de var ama Detonator'ım yok.
Tamam, ses yapma. Ses yapma. Oo, full moon. Bir tane daha var. Dağda, dağın üstünde. Abi Rıfkı yine bir şeyler yapıyor ya. Roku var orada bir kişi daha. Üç kişi oldular geri, bak dikkat et. Malko.
Aha Grizzly sıktı.
Ölme lütfen.
Nereden sıktığını göremedim.
TP. Git itemlerine. Hile yazıyorlar amına koyayım.
Nerede item? Adamların itemini çekeyim mi? İtemlerim uzakta. Gitmem gerek.
Bir kişi daha var, öldüremedim.
İtemlerime doğru gidiyorum. Ölürsek üzülmeyeceğim ya bu sunucuda. Çok kolay.
Çıktı. Patat oyundan çıktı.
Onlar mıydı ki?
Evet. Onları öldürdük.
Tamam şurada var base'leri. Gel abi gel. Gel ben.
E oğlum bu adamları ben burada öldürmem.
Aa dressing var burada. Bayağı dressing var. Gel al. Roket atar falan da var. Maple Strike buldum. Allah'a bin şükür. Oh.
Malko karanlık bir adam var. Adam var tam önümde, tam önümde.
Geldi. Aa burada adam var. Öldürdüm.
Burada var benim burada. Etrafını sarmaya çalışıyorum herifin. Tam önümde öldü bak. İki kişiler gördüm.
Burada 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 burada. Öldü. Ölmedi. Öldü öldü öldü.
Mavi parlayan maple şeyi vardı, silah vardı. Değil mi?
Burada. Aa, arkamda arkamda arkamda.
Ölme abi lütfen.
Evden geliyorlar.
Tamam.
Kimseyi göremiyorum.
Ben de.
Yatak atmak lazım buraya. Eve girelim hemen. Eve girelim hemen.
Aa, orada orada orada. Öldü. Diğeri de öldü. Devam ediyorum, devam ediyorum.
Devam et. Vur.
Buradayım, kapıdayım. Kapıdayım şu an.
Gir direkt.
Dragon Fang'i çekmem gerekiyor. Koruman gerek abi benim.
Koruyorum. Çek çek.
Çektim. 79 mermi yeter mi sence kapıya?
Hiçbir fikrim yok. Yetebilir, yetmeyebilir.
Diğer şeyi çekeceğim bir saniye. Diğer şarjörü çekiyorum o zaman. Bir tane daha şarjörüm var. Direkt 150'liği koydum.
Vur.
Başlıyorum.
Vur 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 vur.
Girdim. Adam yok.
Ananı satayım.
Öldü. Yatakları kırdım.
Çek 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 çek.
TP.
Hemen kapat orayı. Hemen kapat orayı. Bir şey koy ya da.
Dur, hallediyorum.
Türkü gurbette gondiklermiş derler. Tamam.
Tamamdır. Bitti abi.
Tamam, chestleri patlatma. Chestleri patlatma. Şu an patlatma chestleri. Aa, itemlerim silindi. Nice abi.
Neylerin gitti abi? Al bunları. Yanında dursunlar. Al. Bunlardan al biraz. Bayağı var çünkü bende.
Tamam. Patlat.
Roket atar yapayım mı?
Yap yap, roketle chestleri ya.
Roket mermi.
Roketle chestleri aynen.
Tamam, bir saniye, mermilerimi dolduruyorum. Bir saniye. Volt. C4'ler var. 3 tane C4 var. Bunları direkt roket yapacağım.
Yap.
Fena girdik abi ya. Çok hızlı gelişmedi mi her şey?
<laughs> Oynuyoruz oğlum. Ne bekliyorsun? Dragon'un mermisi kaldı mı şey? Mamko?
Bakıyorum. Bir saniye. Var var. 79 artı 15 artı bir tane kutu var şey.
Tamam, şöyle yapalım. Bak, bir tane roket vur, sonra bir bir mermi sık buraya.
Tamam.
Yani yer patlamasın.
Tamam.
Dışarıdan geliyorlar herifler çünkü. Adamlar oyundan çıkmadı daha.
Ki kapıda kesin bekleyecekler.
Evet. Hatta duvarı sökecekler. Ondan korkuyorum.
Aa doğru lan, onu unuttuk biz.
Evet, çabuk ol o yüzden hadi. Gideceğiz buradan.
Yaptım. 5 tane roket yaptım.
Tamam, başla. Başla.
Dragon Fang sende dursun abi, ne olur olmaz. Al.
Tamam, ben sıkacağım.
Dibine mi gireyim yoksa uzaktan da sıkabilirim. Çok malzememiz var.
Vallahi dibine gir, garanti olsun. Vurmasa.
Abi ölmeyeyim. Sonra sıkıntı çıkmasın. Sen tek kalma bence.
Tamam hadi vur. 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 Gel buraya. Çek bunları. Çek bunları. Çek bunları.
Explosive'leri alıyorum. Devam. Detonator çok lazımdı. Çok güzel oldu.
150'lik dragon mermisi attığımızı aldık abi.
Abi yalnız bunları ben taşıyamam. Hesap değişmemiz gerek artık. Hesap değişeyim mi?
Diğer yerler silinecek zaten, üstüme alıyorum. Değiş sen hesabını.
Bana at abi ihtiyacı olanları. Vault'umda yer varsa Vault'umdaki öbür hesapla fark ediyor mu Vault?
Her hesapta aynı vault. Değişmez.
Vault aynı. O zaman roket atarla Detonator'ı sadece koyacağım içine. Vault'un.
Sen şimdi bir yan hesabına geç. Ben sana TP atayım. Buradan çıkmış olayım. Anladın mı beni? Mantığı. Anladın mı?
Tamam.
Çık şimdi oyundan.
Tamam çıkıyorum.
Yani beni bir çıkart buradan.
Çıktım.
Tamam.
Değişiyorum. Abi yalnız sen online'sın ha şeyde. Steam'de.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et.
Girdim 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 tepe.
Çek beni. Sakin, rahat bir yere geçelim.
Grupta değilim abi bu arada. Grubu al.
Tamam, çek çek.
Grubu alsana.
Çek.
Çektim çektim.
Neredeyiz? Tamam. Şu yukarı daha çıkalım. Bitti. Easy.